Aşkım bak, 2 hafta iznin var, beni ellemiyorsun. Tamam mı? Dokunmuyorsun bana ya. Yemekli bulaşıklı çocuğun altına al, balkon yıka, bilmem ne yap. Yeter ya. Ben de dinlenmek istiyorum ya. 2 hafta iznin var bak, yeter. Ellemeyeceğim hiçbir şeyi. Oh, prova güzeldi. İnşallah yaparım.
Uğur.
Efendim aşkım, geliyorum. Geliyorum. Dilara. Ben dışarı çıkıyorum. Beni aramıyorsun. Arkadaşlarımı hiç aramıyorsun. Beni engellemiyorsun. Kapıyı kilitlemiyorsun geldiğimde, tamam mı? Ben de seni seviyorum.
Efendim anne. Tamam anne, geliriz bu akşam. Tamam. Uğur ne yapsın, iyi ya. Gerçekten çok iyi bir kocam var anne ya. Uğur çok merhametli, çok yakışıklı. Ev işlerinde bana çok yardımcı. Çocuğa çok bakıyor. Çok iyi bir baba. Gerçekten mükemmel bir adam anne ya. Vallahi. Tamam, tamam anne, görüşürüz.
Beni mi övdün şimdi sen annene?
Evet, seni övdüm, ne var?
Bir şey demedim ya, beni mi övdün dedim.
Of, tamam tamam, bak işine ya, hadi. Şımarma hemen öyle.
Sana doğum günü hediyesi aldım, al.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne aldın acaba ya?
Aç bak bakalım.
Bu ne ya? Bana bez mi aldın doğum günü hediyesi Uğur?
Evet, yatırım yaptım.
Bana yatırım yapmamışsın ki, kendi bütçene yatırım yapmışsın ya.
Boktan yatırım.
Bu ne ya Allah aşkına ya? İnsan bir hediye alır ya.
Aşkım, bu akşam ben...
Hayır hayatım, maça falan gidemezsin. Ben akşamları evde korkuyorum.
Oha, nereden bildin ya? Peki hafta sonu ben?
Hayır, hafta sonu gidemezsin arkadaşlarına Kartepe'ye. Çocukla biz evde ne yapacağız tek başımıza ya?
Ya başıma müneccim kesildi. Vallahi ödüm yarılıyor. Korkuyorum bu kadından artık ben ya. Yalnızlık Allah'a mahsus. Ama insan yine de yanında böyle bir ses olsun, bir dayanak olsun istiyor. İşte sabah kalkıyorsun, yanında eşin. Öğlen yemek yiyorsun, yanında eşin. Akşam yemek yiyorsun, yanında eşin. Ertesi sabah kalkıyorsun, gene yanında eşin. Gene öğlen yemeğinde eşin. Tuvalete gidiyorsun, orada yoktur diyorsun. Gene eşin. Yeter ya. Bir sal ya. Sal ya. Bir rahat edek ya.
Uğur, şimdi bu bardağa dokunmadan parayı alırsan para senindir.
Nasıl ya? Hile falan var bence bunda.
Hayır yok, ne hilesi Uğur, saçmalama ya.
Bardağın altına bir şey yapışır.
Hayır ya.
Hadi geçmiş olsun.
Ya Uğur, ver paramı ya. Biliyordun değil mi ya?
Dilaş ya.
Efendim.
Bir şey diyeceğim ya.
Söyle.
Bizim çocuklar balığa gitmiş. Ben de gitsem mi?
Ee?
Ya Gideyim ya.
Hayır. Hayır.
Hadi ya.
Karşılığında bana ne vereceksin? Gitmek için?
Bu olur mu?
Olur tabii ki.
Tamam.
Gidebilirsin, yürü.
Uğur, Uğur, Uğur. <laughs> Uğur, anahtarı unuttun diyecektim ya. Allah seni kahretmesin.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın. Ne ola sen karıdan korkmay mısın, ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamıyorum.
O yukarıdaki halı silkelemiş. Onun saçını başını yolacağım.
Gel, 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 boş ver.
Ona gününü göstereceğim.
Ya silkelesin, boş ver.
Bırak, ben onun saçını başını yolacağım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ağzıma sıçtılar. Çok fena dövdüler beni. Terliği bana yedirdi. Kadın terliği bana yedirdi. Uğur beni dövdü.
Hani saçını başını yoluyordun?
O benim saçımı başımı yoldu.
Hani ağzını geriyordun?
Uğur beni dövdü, dövdü, beni dövdü.
Hani ayaklarını birbirine doluyordun?
Dövdü beni, duvardan duvara fırlattı beni, duvardan duvara fırlattı.
Allah seni, Allah seni, Allah seni.
Ne oldu aşkım, araban benden önemli mi?
Yok hayatım ya. Önemli olur mu senden ya?
Nereye ya? Adam iyice kafayı yedi ya. Of.
Dilara. Ben arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Ne zaman gelip gelmeyeceğim de belli değil. Beni arayıp arayıp rahatsız etme, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Anladın mı?
Anladım.
Ben gidiyorum şimdi.
Tamam.
Hayatım ya. Arkadaşlarım gelince de böyle olsam olur mu? Ne olursun, ne olursun.
Tamam, bir seferlik olur.
Tamam, ne olur. Çayını getir dediğim zaman getir, yeterli bana.
Tamam, sadece bir seferlik ama çok alışma.
Tamam. Ben şimdi ütümü mütümü yapayım, işlerimi halledeyim, tamam mı?
Tamam, git ütüyü bitir hadi.
Ulan kılıbık. Ne demek oğlum karım izin vermiyor dışarı çıkamam? Ha? Sen şimdi önlük takıp bulaşık da yıkıyorsundur ha. Hadi dışarı bekliyorum seni. Sen şimdi karımın ayağını da yıkıyorsundur ha. Hadi, hadi lan. Hadi çabuk gel.
Uğurcuğum, burada 3 seçenek var. Seç birini.
Ya şimdi akşam akşam ne seçeneği Allah aşkına ya.
Ya hadi seç birini, çok mutlu olacağım belki.
Bakıyorum. Huu, elektrik çarptı bunda.
Başka mı seçsen acaba?
Ha, yok yok. Bundan elektrik geldi. Bu. Aç bunu, aç.
Emin misin?
Eminim eminim, aç bunu aç. Aç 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 aç. <laughs>
Manyaksın ya. Vallahi manyaksın ya.
<laughs> Süper seçenek ama ben dedim elektrik var onda dedim. <laughs>
Tamam Uğur, boşanıyoruz.
Tamam boşanalım, ne zaman boşanalım hemen.
Yarın adliyedeyiz.
Tamam tamam, hemen kağıtları yapalım bence, hemen yapalım hemen yapalım. Çamaşır bulaşık hiçbir şey. <laughs>
İnanmıyorum sana, yazıklar olsun nankör.
Allah sana şükürler olsun ya Rabbi.
Yarın görüşürüz adliyede Uğur.
Ay görüşelim bence de, Allah'ım içime su serpildi. <laughs>
Tamam geçebilirsin. Gel gel, maaş aldın mı?
Aldım canım.
Tamam ver bana. Bununla kendime iPhone 13 alırım. Bununla tatile giderim. Bununla cilt bakımına giderim. Bununla kedilere mama falan alırım. Bununla kuaföre gider saçımı boyatırım. Bununla ayakkabı alırım. Bununla da çocuğa bir şeyler abur cubur falan alırım. Aman bununla da koltuk takımını değiştiririm. Bunlar da anca bana yeter işte ya bir ay boyunca.
Bana?
Sana da bu.
Bu ne ya, 10 lira işe gidemem ama.
Ya yeter ya, sana defol git. Uğur koş koş. Uğur elim sıkıştı koş. Uğur koş, elim sıkıştı.
Ne oldu? Nasıl becerdin?
Yardım et bana.
Nasıl becerdin böyle sıkıştırmayı ya akşam akşam?
Ya.
Dur bakayım.
Uğur şunu dök belki çıkar ya.
Ver ver. <laughs> Ya şaka.
Adın ne?
Evli.
Soyadın?
Karısıyla mutlu.
Nerelisin?
Hanım köylüyüm.
Instagram hesabın var mı?
Hayır yok, karımla ortak hesabımız var.
Hobilerin neler?
Karımdan ayrı kalmak.
Hobilerin neler?
Karımla zaman geçirmek.
Hiç erkek arkadaşın var mı?
Hayır asla olamaz canım karım benim karım.
Sokakta kız görsen ne yaparsın?
Eve doğru koşarım, ben evliyim ben evliyim derim.
Tamam aferin, geç yerine otur.